Dezenformasyon yasası sansürdür, geri çekilsin. Basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi komisyonlardan geçerek meclis gündemine geliyor. Basın kanunu deniyor ama basın meslek örgütlerine sorulmadan hazırlanıyor. İçinde gazetecileri koruyacak, haberi koruyacak bir madde bulunmuyor. Tam tersine hapis cezaları, kapatmalar, sansür ve inter- internet medyasına ağır denetimler geliyor. Teklif daha yasalaşmadan Diyarbakır'da yirmi meslektaşımız sabaha karşı evlerine yapılan operasyonlarla gözaltına alındı. sekiz günlük gözaltının ardından on altısı tutuklanarak cezaevine kapatıldı. Suç delili diye kameraları sergilendi. Sorguda ise yaptıkları haberler ve çektikleri yayınlar soruldu. Meslektaşlarımızın suçu gazetecilik yapmaktan başka bir şey değil. Bu yasayı basın ve ifade özgürlüğünü tamamen yok edecek Türkiye tarihinin en ağır sansür yasası olarak tarif ediyoruz. Çünkü dezenformasyonla mücadele adı altında sadece gazeteciler değil, tüm sosyal medya kullanıcıları denetim altına alınacak. Dezenformasyonla mücadele adı altında haber kaynağını açıklamayan gazeteciye hapis cezası verilecek. Dezenformasyonla mücadele adı altında gazetecilik mahkum edilecek. Hangi haberin yalan, hangi haberin doğru olduğuna muğlak düzenleme doğrultusunda savcılar, hakimler karar verecek. Basın kanununda yapılan, yapılacak değişiklikler ile internet medyasında çalışan meslektaşlarımız basın kartı alabilecek. Ancak internet haber siteleri basın ilan kurumuna bağlanarak ilan hakkı ve basın kartı verme ya da iptal etme hakkı da bu kuruma verilecek. Tarafsızlığını yitirdiğine dair hiç kimsenin şüphesi olmayan basın ilan kurumunun bu denli geniş yetkilerle donatılması RTÜK gibi yeni bir ceza kurumunun oluşmasına neden olacak. Haberlere gelen tekziplere yalnızca bir gün içinde itiraz edilecek. Aksi halde tekzip bir hafta boyunca internet sitesinin ana sayfasında kalacak. İlan alma heyecanı yaşayan internet haber siteleri çok kısa bir süre içerisinde tekzip sitelerine dönüşecek. Gazetecilerin yıpranma hakkı yine basın kartı koş- taşıma koşuluna bağlanıyor. Basın kartı komisyonu meslek örgütlerinden değil, bürokratlardan oluşuyor. Biz basın meslek örgütleri olarak öncelikle başta Diyarbakır'da tutuklanan meslektaşlarımız olmak üzere cezaevlerindeki gazetecilerin serbest bırakılmasını istiyoruz. Biz basın meslek örgütleri olarak bu istibdat yasasının geri çekilmesini istiyoruz. Biz basın meslek örgütleri olarak sansür, hapis cezası değil, demokrasi ve basın özgürlüğü istiyoruz. Yasanın geri çekilmesi için yarın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde olacağız ve sesimizi yüksek sesle orada dile getireceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.